Turkcell de yine bilanço sonrası satış yiyenlerden biraz. Her ne kadar kötü olduğunu düşünmediğim bir bilanço olsa da derin bir satış yedi dün. Alerjim olduğundan dolayı arada bir hapşırabiliyorum. Bunda kusura bakmayın. Alerjisi olanlar beni anlayacaktır. Sabahları biraz zor geçiyor. Turkcell'den devam edelim. Şöyle ki ne kadar bu sektörde olumlu bilançolar devam etse de Turkcell biraz daha telekom daha güçlü. Turkcell bu yıl içerisinde ayrışmayı çok başaramadı. 100 liranın üstünde bir kapanış göremedik. 100 liranın üstünde bir kapanış görsek yeni bir zirve hızlı gelir diye düşünüyorum ama burada biraz daha geride kaldı. Baktığımızda dün destek seviyesinden yatay bir destek seviyesine yakın kapattı diyebilirim 94 lira. Ama kararsız bir bölgede, yani Mart ayından beri bir sıkışma içerisinde. Ana işte yakın trend desteğini grafik üzerinde gösterdim. Kırılıma göre bakmak daha doğru olacaktır. Şu an için bu yatay alandan çıkmaya dair herhangi bir çabası yok gibi görünüyor Turkcell'in. 90 liraya yaklaştıkça, yani bu bölge işte 91 lira yatay desteği, daha sonrasında zamansallıkla 90 liraya gelebilecek trend desteği bir alım fırsatı oluşturabilir eğer gelirse. Şu an için ama kararsız bölgede olduğunu söyleyebilirim Turkcell'in.